Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Yapımı kolay, oldukça da güzel bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere. Modelimi anlatırken 3 numara şiş kullanacağım. İpim de ihraç fazlası bir bebe yünü. Modelimiz 6 ve 6'nın katları artı 4 ilmekten oluşuyor arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 ilmek üzerinden modeli sizlere anlatacağım. Ben ilmeklerimi şişime attım. 2 sıra lastik ördüm. Arka yüzden de bir sıra ters örgü örüp ön yüzden modelimizi örmeye hazır hale getirdim. Şimdi modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinize beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız benimle birlikte örmeye hep beraber başlayalım. Şimdi örgümüzün ilk sırasıyla ön yüzden başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 4 ilmek düz örüyorum. 2, 3, 4. Tekrar ipi bana doğru aldım. 2 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 4 ilmek düz örüyorum. 3 ve 4. Yine 2 ilmek ters örüyorum. 1, 2. Bu ters ilmekler bizim ara modellerimiz. 4 ilmek düz örüyorum. 2, 3, 4. İpimi bana doğru aldım. 2 ilmek ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Ön yüzden ilk sırada 2 ters, 4 düz, 2 ters, 4 düz şeklinde ilmeklerimizi sıraladık. İkinci sıra arka yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi düzleri düz, tersleri ters gördüğüm gibi örüyorum. Bakın 4 tane ters var. 4 tane ters örüyorum. Arka yüzde modelimiz hep bu şekilde ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzleri düz, tersleri ters. 4 tane ters ördüm. Şimdi 2 tane düz örüyorum. Yine 4 tane ters. 2 tane düz örüyorum ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzden ilmekleri gördüğümüz gibi ördük. İkinci sırayı tamamlayıp tekrar ön yüze geldik. Şimdi ön yüzde üçüncü sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane tersimi örüyorum. Burada modelimizi şekillendireceğiz. Şimdi burada 4 tane düzümüz var. Önce buraya başlamadan 4 düze ipimi şişime doluyorum. Bir kez artırmayı yapıyorum. İlmeklerimin yönünü sola doğru şu iki düz ilmeğimi çevirerek ikisini birlikte örerek Sola doğru kesiyorum. Kalan iki düz ilmeğimi de sağa doğru ikisini birlikte örerek kesiyorum. Ve ipimi şişime doluyorum. Artırma yapıyorum. 2 tane ters örüyorum. İpimi arkaya attım tekrar. Bakın kenar ilmeğini örmeden aldım. 2 tersimi ördüm. Burası hep ters zaten, bu bizim ara modelimiz. Burada bir işlem yok başka. İpimi şişime doladım. 2 ilmeği sola doğru düz olarak ikisini birlikte örüp kestim. Diğer iki ilmeği de sağa doğru ikisini birlikte düz örüp kestim ve tekrar ipimi şişime doladım. 2 ters ördüm ara ilmeği modelimiz. Tekrar ipimi şişime doluyorum. Yine 4 tane düz ilmekli kısma geldik. 2 düzü şöyle sola doğru yönlerini çevirerek birlikte örüp kesiyorum. Diğer iki düzü de sağa doğru birlikte örüp kesiyorum. Ve ipi bana doğru alıp bir kez de doluyorum ve artırma yapıyorum. 2 tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım ve doluyorum ipimi şişime. Yine bu iki ilmeği yönlerini sola doğru çevirerek ikisini birlikte düz örüp kesiyorum. Şu iki düzümü de sağa doğru birlikte örüp kesiyorum. İpimi bana doğru aldım ve bir kez de dolayıp artırma yapıyorum bakın. 2 tane ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp 3. sırada ön yüzden sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve 4. sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Yine düzleri düz, tersleri ters örüyorum. Yani 2 düz, 4 ters. Doladığım ilmekleri de ters örüyorum. Yine ilmekleri dediğim gibi gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzleri düz, tersleri ters. Arka yüzde farklı bir işlem yapmıyoruz. Modelimizi ön yüzde şekillendiriyoruz. Ve bu bizim aynı zamanda son sıramız. Bu sıranın bitimiyle modelimizi bir kez kurmuş olacağız. 2 düz örüyorum ve kenar ilmeğimi de örüp 4. sırayı arka yüzden tamamlıyorum. Şimdi modelimizi bir kez kurduk. Dediğim gibi 4 sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Ama tabii şu an tam belli olmuyor modelimiz. Bir kez daha birlikte kuralım. Evet, şimdi tekrar ilk sırada yaptığımız işlemleri yaparak başlayalım birinci sırayla ve modelimizi bir kez daha hep birlikte örelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 4 tane düz. 2, 3, 4. İpi bana doğru aldım. 2 tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 4 tane düz. İlk sırada yaptığımız işlemlerin aynısı.
Yukarıya doğru ilerledikçe daha çok belirginleşecek bir model olduğu için bir kez daha birlikte yapalım istedim. Yine 2 ters ördüm ve 4 düz örüyorum. Ve 2 ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde yine kenar ilmeğimi örmeden aldım. Düzleri düz, tersleri ters örüyorum. 2 düz, 4 ters. 2 düz, 4 ters. İpimi arkaya aldım. Yine 2 düz, 4 ters. Bu modelde arka yüzde farklı bir işlem yok. Hep düzleri düz, tersleri ters şeklinde örüyoruz model boyunca. Şimdi ön yüzde 3. sıradayız. Burada modelimizi şekillendireceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bakın burada şimdi 4 tane düzümüz var. İpimi şişime doluyorum. Düz 4 düzden ikisini şöyle şişime alıp sağ şişime yönlerini çeviriyorum. İkisini birlikte düz örüp kesiyorum. Diğer iki düz ilmeğimi de sağa doğru ikisini birlikte alıp kesiyorum. Düz örüyorum. İpi bana doğru aldım ve bir kez de doluyorum. Artırma yapıyorum. 2 tane ters örüyorum. Ara modelimiz 2 ters. İpimi yine arkaya aldım ve artırma işlemi yapıyorum. 2 düz ilmeğimin yönlerini çevirip sola doğru çevirip ikisini birlikte örüp kesiyorum. 2 düz ilmeğimi sağa doğru birlikte örüp kesiyorum. İpimi bana doğru aldım ve bir kez de dolayıp artırma işlemimi yaptım. 2 tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım ve doladım. 2 ilmeği, 2 düz ilmeği sola doğru çeviriyorum. İkisini birlikte örüp kesiyorum. 2 ilmeği sağa doğru ikisini birlikte örüp kesiyorum ve doladım. Artırma işlemimi yaptım. 2 tane ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp 3. sıramı tamamlıyorum. Şimdi arka yüzde 4. sırada kenar ilmeğimi yine örmeden aldım ve ilmeklerimi yine gördüğüm gibi düzleri düz, tersleri ters örüyorum. Doladığım ilmekleri de ters örüyorum. Ve bu bizim son sıramız. Bu sırayla beraber modelimizi iki kez kurmuş olacağız.
Ben büyük bir parçada da ördüm. Onu da göstereceğim size arkadaşlar. Orada daha da belirgin göreceksiniz modeli. Çok kolay, bir o kadar da güzel bir model. Herkesin rahatlıkla yapabileceği bir model. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Düzleri düz, tersleri ters ördüm. Arka yüzden modelimizi tamamlamış olduk. Böylece modelimizi iki kez kurmuş olduk. Şimdi ben diğer parçayı da göstereyim size. Burada daha iyi anlaşılacak. Daha büyük bir parçada örmüştüm. Modelimizin arka yüzden görünümü bu şekilde. Ön yüzden görünümü bu şekilde arkadaşlar. Şöyle her yönden göstermek istiyorum. Daha iyi anlaşılır olsun. Çok kolay ve görüntüsü de çok güzel bir model. Şöyle açarak da şöyle göstereyim size. Şimdi bu modelden her şey yapabiliriz arkadaşlar. Yani çocuk örgülerinde de kullanabiliriz. Yeleklerde, hırkalarda, süveterlerde, yetişkin yeleklerinde kullanabiliriz. Dilediğiniz yerde kullanabileceğiniz çok da basit, bir o kadar da güzel bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Böylece videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.